Adem abi, e, Tedyarder Derneği ne zaman ve nasıl kuruldu? Bu fikir nasıl oluştu?
E, bu benim fikrimdi. Ben e, iki bin on bir yılında e, Adana Devlet Tiyatrosu'ndan emekli oldum. Antalya'ya yerleştim. Burada Eğitim Sen'in tiyatro topluluğunu çalıştırıyordum o yıllar. E, bir yandan da tiyatro emekçisi arkadaşlarla e, bir araya gelip e, böyle bir dernek kurup yine birlikte e, çocuk tiyatrosu yalan yapmayı düşündük. Yani iki bin on birde bir kısmı Ankara'dan gelen, bir kısmı burada olan arkadaşlarla yedi kişiyle derneği kurduk. İlk e, üç beş yıl e, çocuk tiyatrosu yaptık genellikle. E, sonra e, birkaç büyük oyunu yaptık, e, kısa sürelerle oynadık. E, nihayet bu iki yıl önce, iki yılında biraz fazla oldu. E, şu anki mekanımızı e, bize bırakıp e, Mısır'a giden arkadaşlarımız vardı. Onlar bu mekanı bize bıraktılar. E, derneğin kalıcı bir yeri oldu böyle olunca. Öyle olunca e, faaliyetlerimizi daha da genişlettik. İşte iki yıldır burada.
E, sonra müzik dinletileri yapıyoruz. Pek çok etkinlik yaptık, yapıyoruz, yapacağız.
Kurslardan biraz bahsedebilir misiniz abi?
Kurslardan e, çocuklar için e, uygulamalı tiyatro kursu yapıyoruz. Az sonra onun e, bir provası çalışması olacak. E, yine çocuklara resim kursu yaptık. E, şimdi yaz geliyor, yavaş yavaş onlar artık bitiyor. E, İngilizce kursu oldu burada. E, bağlama kursu oldu. Gitar kursu açacağız. E, yeni hazırlıklarını yapıyoruz. Bu tür kurslar oldu, oluyor. Gruplar oluştukça kurslar başlıyor.
Gelişim Sanat Kültür Evi'nin bir de kütüphanesi var sanırsam. Ondan biraz bahseder misiniz?
Evet, o kütüphane, e, biz burayı devraldığımız arkadaşlar bu binanın tamamını halk kütüphanesi ve e, yayın evi olarak e, kullanıyorlardı. E, onlar bize burayı bıraktıktan sonra o kısmı, sadece giriş kısmını kütüphane olarak bıraktık. Bir röportaj yapıyoruz da. Kütüphane olarak bıraktık. Ee, diğer alanları da işte bir küçük kapalı salon yaptık içeriye. Bir e, bahçeye büyük bir sahne yaptık. Ee, diğer alanları da işte kafe olarak kullanıyoruz bir kısmını, bahçeyi. Ee, hep değişik amaçlarla kullanıyoruz.